Benim gecenin bu saatinde kim arıyor? Sakın niye beni arıyor acaba? Açsam açsam mı? Ben de aç. Ay tutun sakın.
Hadi Ramazan vakti. Kalk da sahurunu yap. Kalk kalk kalk.
<laughs> Namazını ya ben okum, benim okum var.
Kalk dedim kalk. Ramazan vakti. Kalk diyorum sana. Kalk da sahurunu yap. Kalk.
Hayır.
Çocuğum kalksana yavrum. Kalk kalk.
Ne namazını kapatıyor ne? Ne namazını ya? Sanki Ramazan mı? Dünya mı? Uyuma vakti mi ne ya? Ben uyuyorum, kimse rahatsız etmesin. Hatta yiyeceler.
Ay ne oluyor ya? Üf, bu saatte kim arıyor beni ya? Ay bu saatte aranır mı ya? Ne uykumun en güzel yerinde. Aa bu kim ya? Aa bu kim? Ama ben bunu tanımıyorum. Bu beni niye arıyor? Alaras anneciğim. Annem baksana ya. Elinde sopalı. Sopaya benzer biri gelmiş beni arıyor bu saatte.
Ana bu tutun sakın.
Anneciğim Tung Tung sahur ne ya?
Ana bu.
Bu mu?
He.
Oğlum bunun adı Tung Tung sahur mu? E bu beni niye arıyor ki bu saatte Alaras?
He. Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun oğlum ya? Sen bunu tanıyorsun, niye aradığını bilmiyor musun?
Anne bir kere de beni aramıştı.
Seni de mi aradı?
Anne benim telefonunu aramıştı. Senin telefonundan da arıyor.
Allah, aa Atlas uyanmış. Çocuklar siz telefon sesine mi uyandınız?
Evet anne benim telefonun sesinde uyandık.
Allah Allah. Dur bakalım, dur açayım, ne diyecekmiş bu bana ya?
Kim arıyor diye.
Ay.
Ana Ramazan dedi bana bir kere.
Öyle mi? Dur bakalım bana ne diyecek ya?
He?
Ramazan vakti. Hadi kalkın bakalım kalkın. Sahur zamanı sahur. Kalkın da sahurunuzu yapın.
<laughs>
Ay ne sahuru ne Ramazan ya. Ramazan ayı bitti. Anneciğim bu Ramazan diyor ama Ramazan ayı bitti. Ay sen Ramazan'da mı kaldın ya? Biz Ramazan'ı bitirdik, bayram bitti. Ay sen ne diyorsun bize ya? Kalk kalk. Sahur vakti sahur. Sahurunuzu yapın. Kalkın kalkın. Ay git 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 başımdan, ay git, ben hiç uğraşamayacağım seninle. Ay anneciğim ne diyor bu ya?
Anne tipi de çirkin ben.
Ay Alaras. Ay ne diyor bu oğlum? Saçma sapan konuşup duruyor. Bütün uykumu böldü ya. Ay sahur vakti diyor, Ramazan vakti diyor. Ay yoksa biz Ramazan ayında mıyız? Yo, Ramazan ayı bitti. Bayram mı geçirmedik mi annem biz?
Anne bayramda elini öpülür ya. Bayramı geçti.
Evet anneciğim bayram geçti. Da biz gittik, herkese bayramlaştık. Herkesi ziyaret ettik. Bu niye beni arıyor şimdi? Tung tung sahur. Ay anneciğim dur bir bakayım ben. Şu bir dışarıya bakayım anneciğim.
Ana tuttu sanki çok çirkin
Tung tung sahur yoksa kapının önünde mi? Ay Ramazan için bizi uyandırıyor. Kesin dışarıdadır bu şimdi.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan.
Anneciğim baksana bu herkesi uyandırıyor, sokaktaki herkesi.
Tung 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 sahur.
Ay Alaras, ben anlamadım anneciğim, bunun elinde davul yok.
Tung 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 sahur.
Bu neyle uyandırıyor?
Tung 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 sahur.
Aa, elinde sopayla tung tung sahur deyip deyip duruyor.
Anomali mengerikan yang hanya
Yok bu böyle olmayacak ya. Bu tung tung sahur nereden çıktı ya? Ramazan ayında değiliz ki biz. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Alaras, Atlas.
Nasıl sana oynuyor?
Anneciğim. Anneciğim tung tung sahur bu sefer de bura mı geldi? Aa oğlum bu sahurda uyandırmak için milletin evine mi giriyor böyle? Aa ben iyice korktum bu tung tung sahurdan ya. Ay orada orada bak bekliyor. Ya bu tung tung sahur nereden çıktı ya? Ay dondu kaldı. Siz de durmuş bunu izliyorsunuz yavrum bu saatte. Alaras, tung tung sahur tamam seni uyandırdı da annem gidip uyumaya devam edebilirsin değil mi oğlum? Yani var ya size de şimdi akşam akşam izleyip şey.
Anne, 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 ben anne abi düştü.
Anneciğim bütün sokağı böyle bütün mahalleyi bu böyle tung tung sahur böyle gezip bakıyor mu oğlum nerede ne var diye.
Ne? Anne bak oynatıyorum.
Ay anneciğim ne oluyor buna, tung tung sahur kafayı yemiş. Oğlum hadi bakalım hadi. Hadi gidin yatın siz de artık.
Bana koyuyor.
Ay izlemeyin şu tung tung sahuru ya.
Anne, anne,
Zaten kapının önünde bekliyor. Kapattım diye Atlas nasıl ağlıyor bak.
anne.
Oğlum siz delirdiniz mi? Ay anneciğim neyini açayım baksana sokaklarda geziyor. Herkes uyandırıyor bu tung tung sahur.
Anne, anne.
Sahur vakti de değil. Ay yalancı şey mi bu ne? Yalancı davulcu mu ne bu sakın. Hadi hadi. Anneciğim kapat şunu da hadi. Hadi gidip uyuyalım artık.
Saklanıyorum.
Hadi git uyuyalım.
Saklanıyorum ben.
Ay oğlum beni dinlesene ya. Alaras sen de var ya bir şey açınca kapatmak bilmiyorsun. Hadi kapat çabuk kapat da gidelim. Ay baksana ya herkesin evine böyle giriyor mu? Ay bu şimdi sokakta bekliyor. Ya bizim eve de girerse? Ben en iyisi şu kapıyı bir kapatayım da girmesin ya. Kapıyı kilitleyeyim. Ay bu tung tung sahurun sağı solu belli olmaz. Bir de bizim evin içine de girerdi. Ay oğlum var ya Alaras. Hadi kapatın da kurtulalım artık şundan. Kapatalım. Ay tung tung sahur deyip deyip.
Anne!
Atlas hayır hayır uyuyacağız Atlas ya. Ne açı?
Ay!
Hayır gidiyoruz hadi odanıza. Hadi bakalım yataklarınıza koş bakalım koş.
Ay! Bak.
Koş yatağına koş. Hadi bakalım hadi sen koş. Hadi sen de koş.
Kalktıysa yemek yesek ya. Karnım acıktı.
Anneciğim. <laughs> Anneciğim sen sahur vakti mi zannettin oğlum ya? Tabii ki de tung tung sahur diye diye aklına sahur geldi. Ama olmaz anneciğim hadi gidiyoruz hadi bakalım.
Tung sakın deme.
Anneciğim saçmalama. Tung tung sahurun ne iş var?
Anne bak, anne bak.
Ben kapıyı kilitledim o gelemez gelemez.
Arkana bak, arkana.
Hayır anneciğim kapıyı kilitledim diyorum. İnanmıyor musun bana? Tung tung sahur sokaktaydı. O başkalarını uyandırmaya gitmiştir. Biz uyandık sonuçta artık bizim evimize gelmez.
Anne baksana, baksana.
Ay Alaras bakıyorum ne olmuş?
Bak, bak.
Aa İnanmıyorum ya.
tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur gelmiş.
Tung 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 sahur.
Ay gene başladı bu Tung Tung demeye. Ay gene başladı.
Anom tung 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 sahur.
Ay anladık Tung Tung Sahur, anladık Tung Tung Sahur.
Anom.
Tung Tung Sahur. Hadi git bakalım, hadi git evimize. Tamam, uyandıysanız gidiyorum. Daha çok uyandıracak kişiler var. Gideyim de biraz da onları uyandırayım tokmağımla. Ay Tung Tung Sahur ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tokmağı öyle mi kullanıyorsun? Davulun bile yok senin. Tokmağı nasıl çalıyor bak bak. Neyse sonunda kurtulduk bu Tung Tung Sahur'dan. Ali Aras, Atlas. Aa çocuklar nerede ya? Buradalardı. Ay ben Tung Tung Sahur'la konuşurken bunlar da yemek yemeye mi gittiler acaba mutfağa? Ali Aras karnım acıktı diyordu. Neyse gideyim de bir mutfağa bakayım ben. Mutfakta kimse yok. Allah Allah. Kimse gözükmüyor. Mutfakta değiller. E nerede bu çocuklar o zaman? Odalarına mı gittiler ya? Aa, çocuklar burada uyuyorlar. Aa, Atlas uyumuş, Ali Aras da. Ya bu çocuklar biraz önce uyanık değiller miydi? Ali Aras, Atlas, Ali Aras, Atlas, anneciğim. Ali Aras, Ali Aras, Tung Tung Sahur'u gönderdim oğlum. Atlas Tung Tung Sahur gitti evine.
Sakın ne Ramazan?
Anneciğim Tung Tung Sahur geldi ya.
Yok. Demezdim. Ne sakın
Anneciğim nemi saçmalıyorum oğlum. Böyle tahtaya oduna benzer biri geliyordu. Tung Tung Sahur'da adı bizi uyandırdı. Biz de uyandık.
Anne ne Ramazan?
Hatırlamıyor musun?
Ne tutun sakın? Ne yemeği ayağa kalkmak ya? Ne? Anne niye sakın sakın konuşuyorsun? Uyandırma, ben yatıyorum.
Aa, oğlum ben rüya mı gördüm o zaman? Allah Allah. Tung Tung Sahur diye biri yok muydu? Ya ben rüya mı gördüm?
Anne ben de rüya gördüm galiba.
Alaras.
Evet rüya demiştin. Ne sakın diyorsun? Git ya.
Aa. Ay tamam tamam, hadi siz uyumaya devam edin. Ya Alaras zaten biliyor musun?
Sabahın köyünde nasıl yanıyorsun ya?
Alaras. Alaras biliyor musun anneciğim, zaten rüya olduğu kadar belliydi ki saçma sapan bir şeydi. Oduna benzer biri elinde sopası tung tung sahur tung tung sahur tung tung sahur diyor. Başka da bir şey demiyor. Sizi sahura uyandırdım diyor.
Anne bir de.
Ramazanlık ayı geçeli ne zaman oldu, bizi sahura şimdi mi uyandırıyor? Ay ki tabii ki de rüyaydı ya. Böyle bir şeye inanmam o kadar büyük saçmalık ki. Hadi anneciğim hadi uyu sen. Seni de boşu boşuna uyandırdım. Hadi uyu oğlum hadi.
Anne boşun boşuna uyan.
Hadi iyi geceler çocuklar.
Anne sorun yok, sorun yok anne.
Tamam anneciğim hadi uyuyun siz.
Anne bir
Sabah okulunuz var, hadi uyuyun. Hadi iyi geceler çocuklar, hadi iyi geceler. Hadi bakalım ben de gideyim yatayım bari. Ya gece gece nasıl bir rüyaydı bu, kabus muydu rüya mıydı neydi bu ya? Ay bütün ışıklar da açık kalmış. Şu ışıkları kapatayım bari ben de. Ay şunu kapatayım. Sonra da gideyim şuradaki ışığı kapatayım. Yine telefonum çalıyor benim. Ya gece gece kim arıyor beni ya? Ay telefonu burada bırakmışım. Gözlerime inanamıyorum. Tung Tung Sahur arıyor. Ya bu rüya değil miydi? Allah Allah. Ya ben biraz önce rüya görmedim mi? Niye arıyor bu Tung Tung Sahur beni? Ay açsam mı açmasam mı acaba? Ay bana ne diyecek bu şimdi gece gece ya? Of. Alo.
Sizi sahura uyandırmak için aramıştım. Hadi kalkın, Ramazan ayı geldi. Kalk kalk sahur yap sahur. Ay ne diyorsun sen ya? Ay olamaz. Ay bunların hiçbir rüya değil miydi? Ali Aras, Ali Aras, gözlerime inanamıyorum. Tung tung sahur diye bir şey varmış. Olamaz, olamaz Ali Aras. Olamaz.